Abonelerim Hesabımda Oyun Oynuyor serisinin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Emirhan bizlere Benedetta kahramanını oynayacak. Rank maça girmiş, takımına Paranoid Osman gelmiş arkadaşlar. Onunla birlikte oyun oynuyorlar. Bakalım güzel bir performans gösterebilecek mi bize Emirhan? Benedetta'nın kolektör kostümüyle birlikte girmeyi tercih etti. Benedetta yetenekleri, ultisi sayesinde rakibi çok rahat kanser edebilecek, çok rahat killleri toplayabilecek, çok rahat kaçabilecek kanser bir çar arkadaşlar. O yüzden bu savaş, yani bu video çok farklı olabilir. Onun bilgisini sizlere vereyim. Bu arada arkadaşlar hastayım, gripim. O yüzden kusura bakmayın. Sesim farklı geliyordur sizlere muhakkak. O yüzden de özür diliyorum sizlerden. Hızlı bir şekilde mavisini alacak. Mavi aldıktan sonra Akdeniz fight'ı için pozisyon alacak büyük ihtimalle. Aynen arkadaşlar. Bakalım. Red'inin görüşünü de aldı. Birisi var mı yok mu diye. Kimsenin olmadığını görünce orada durmaya devam etti. Şu an Akdeniz'ini alabilecek mi? Çarpıyla birlikte aldı. Orada Grock'un çok az canı var. Grock'u yakalayabilir mi? Yakaladı. Birinci skill ile birlikte Grock'un işini bitirmeyi başardı. Güzel. İyi bir harita takibiyle birlikte orada gereğini yaptı. Şu an hem küçük ormanlı hem kırmızısını hızlı bir şekilde alıp takımına gank'e gidecektir. Daha henüz dört olamamış durumda. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de bu serinin bir parçası olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey Discord üzerinden benimle iletişime geçmek. Bir de oynadığınız hero'da profesyonel olmak, anladın mı? Hero'yu kemiklerine kadar bileceğiniz. Hani vardır ya sizler iki bin üç bin maç derken orada Parşa'nın işini bitirebilir mi? Parşa'dan mükemmel bir kaçış geldi orada. Ondan sonra Karina gelip işini bitirdi Benedetta'nın. Bakalım bundan sonraki süreçte neler olacak. Bu arada oynanan oyun hard bir oyun arkadaşlar. Zor bir oyun. Bakalım neler göreceğiz. Şu anda skor bir bir. Takımının tek skoru Emirhan'da şu anda. Kaplumbağa fight var. Kaplumbağayı alabilecek mi? Ama onun öncesinde mavisini almayı tercih etti. Ne diyorduk? Sizler de bu serinin bir parçası olabilirsiniz. Yeter ki böyle hero'ya çok fazla hakim olun arkadaşlar. Hani böyle bir adam vardır, tek bir hero'yu binden fazla oynamıştır ama her şeyini bilir. Öyle olduğunuza inanıyorsanız gelin abi. Videonuzu çekelim. Globallik falan filan da aramıyoruz. Şu anda kaplumbağaya girdi. Ultisini açtı. üç kişi var takımdan. Atlas geldi ama orada çarpını ayarlayamadı. Kaplumbağayı kaptırdı arkadaşlar. Bir anda bütün rakip takım kaplumbağanın oraya geldi. O zor şartlar altında almayı denedi ama başaramadı. Küçük ormanını aldıktan sonra Red'ini alacak. Şu anda takımı dört iki önde. Bakalım neler yapacak bundan sonraki süreçte. Benedetta varsa bütün kıvraklıkları, bütün değişik şeyleri bu maçta görebiliriz demektir. Yani milim canla kaçmalar olsun ya da rakibi yakalayıp bitirmeler olsun. Bakacağız. Şu anda mide doğru yöneldi. Parşa'nın canını takım arkadaşı aldı. Orada Grock'un üstüne zorlamadı. Akdeniz'i alacak. Karina'yı orada gördü. Karina'yı zorlar mı? Güzel bir ulti geldi ondan. İkinci skill'i kullandı. Karina oradan kaçmayı başardı. Chu ne yapacak? Chu Kadita'yı oynadı. Chu'nun üstünde de zorlayabilir ama Chu'nun hasarı fazla gibi geldi bana. Grock'un duvarını yememesi lazım. Canı azaldı. Oradan ikinci skill ile birlikte kaçmayı başardı. Şu an pasifini de çok güzel bir şekilde tetiklemeyi başarıyor. Benedetta kullanırken pasifini de tetiklemek önemli arkadaşlar. Pasif sayesinde çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Şu ana kadar Benedetta'nın orman performansını gördük hep. bir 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 gidiyor arkadaşlar. İnşallah ilerleyen dakikalarda farklı şeyler bizlere gösterecek Emirhan. Alt koridorda takım arkadaşları düştü. Oraya doğru oynayabilir. Parşa var orada. Leslie var. Onun için kolay killer. Ee, Parşa'yı yakaladı. Üstüne ultisini kullandı. Parşa ters yöne doğru kaçmayı denedi. Şu an Leslie'nin işini bitirebilecek mi? Leslie birinci skillini vurdu, işini bitirdi. Parşa'dan da kaçtı orada diyelim. Canı çok azdı çünkü. Şu anda da küçük ormanı alacak. Ondan küçük bir can yenilemesi elde edecek. Sanırım devamında da ormanlarını dönmeye devam eder. iki bir bir gidiyor. Takımın sekiz skoru var. üçüne katkısı var diyebiliriz. Dediğim gibi hard bir maç. Nerede ne olacağı hiç belli olmaz. Şu an üst koridorda Paranoid'in olduğu koridorda hareketlilik var. Paranoid orada düşecek mi derken düşmeyecek arkadaşlar. Atlas orada Karina'nın işini bitirdi. Kendisi Emirhan Kaplumbağa'ya girecekti ki vazgeçti. Leslie büyük ihtimalle işini bitirecek mi? Ultiyi serdi. Birinci skill, ikinci skill killini alıp çıktı. Çok güzel. üç bir bir. Kaplumbağayı da bu dakikadan sonra rahat bir şekilde alacaktır arkadaşlar. Henüz gelen yok ama çalılardan birisi çıkabilir. Grok Parşa var midde. Onlar gelebilir derken Grok geç kaldı açıkçası. Akdeniz'de rahat bir şekilde alacaktır. Şu anda mavisine yöneliyor. Mavisine yöneldikten sonra da fight'lara dahil olacaktır. Birkaç dakika alt koridoru açmış durumdalar. Üst koridoru da büyük ihtimalle şu anda açarlar. Bakalım ne olacak sonrasında. Grok mid'e doğru geldi. Grok güzel bir hasar verdi. Birinci skill ile birlikte Grok'un işini orada bitirebilirler. Ultisini serdi ama Grok'tan da kafa geldi. Karina'yı görünce geri çıkmak zorunda kaldı. Orada iki kill verdiler rakibe. Güzel bir ulti geldi. Karina'nın canı çok az. Karina'nın işini bitiriyor orada. Harika oynadı. Leslie'nin işini de bitiriyor. Şu an Parşa'nın işini de bitebilir. Parşa'yı yakaladı. Mükemmel üçlü üç attı. Çok iyi oynadı. Manyak gelir mi?
Gelmez. O canla zorlamaması lazımdı. Orada çok güzel oynayıp üçte üçünü atmayı başardı. Tebrik ediyoruz. altı bir bir gidiyor. on üç skorun yedisine katkı sağlamış. Ormanın işini bitirdi. Red'ini alacak. İşte böyle hareketler lazım. Benedetta oynarken böyle hareketler lazım ama hard maç olunca da böyle hareketler yapamıyorsunuz. Hard maç derken arkadaşlar yani böyle dibine kadar hard değil. Anladınız demek istediğimi siz. Parşa'ya oynayabilir. Parşa oradan geçecek. Ultisini kule altına serdi. Parşa'nın hasarın abi Parşa'nın işini bitirdi ama tutturamadı arkadaşlar. Hem kuleden çok fazla hasar yedi hem de Parşa'ya skill'lerini bir türlü tutturamadı. Tamam, sonunda kesti ama canından da oldu. Belki tekleyip çıkabilirdi Emirhan orada. Sağlık olsun diyelim. Hızlı bir şekilde mavisini alıyor. Mavi aldıktan sonra yukarıdaki fight'ı görmüş olsa gerek. Evet, gördü şu anda. O Cavhit'i düşürdüler. Osman düştü orada. Çünkü çok fazla kişi çullandı bir anda ona. Bakalım burada neler yapacak. Katta'dan da bir kill geldi. Ultisini serdi yakalamak adına ama büyük ihtimalle kaplumbağayı oynayacaklar arkadaşlar. Kaplumbağayı alıp ondan sonra takımın üstüne oynayabilirler. Parşıdan ulti de gelebilir. Çok dikkatli olması lazım. Kaplumbağayı aldı. Şu an Leslie'yi orada, Leslie görünmez ama bir değişik hareket gelebilir Emirhan'dan. Bakalım gelecek mi? Hayır. Parçanın ultisi yok. Onu en azından gördü şu anda. Rahat bir şekilde kule altına girebilir belki ultisi olmadığı için. Şu an midden bir türlü gitsem mi gelsem mi? O tereddütte kaldı. Bakalım neler yapacak. Orada mükemmel bir toplama geldi. Atlas'tan Leslie'nin işini kule altına bitirdi. Parşa'nın işini bitirebilecek mi? Kuleden çok fazla hasar yiyordu. Hızlı bir şekilde oradan çıktı. Çuğ geldi. Çuğ'dan kaçması lazım. Derken Cavhit mükemmel gördü orada ve Benedetta ölmeden güzel bir şekilde oranın işini bitirdi. Parşa ulti açtı. Milim canı kaldı. Karina gelirse toplar orayı. Karina Van Van'ı öldürebilecek mi? Öldüremedi arkadaşlar. sekiz iki bir gidiyor. Çok güzel takım fightları dönüyor orada. Küçük bir kalkan aldı oradan. Zorlayacak mı? Hayır. Zorlamadı. Yapmaması lazım. Zaten rakibin de canı az ama kendi canı da az. Bir anlık hataya gidebilirdi. Osman Karina'yı düşürdü. Parşa üstüne doğru geldi. Parşa'ya tam gidecekti ki tekrar mavisine döndü. Git gel çok yaşadı. O son fight'ta Emir git gel çok yaşadı. Ormana mı gitsem, fight'a mı gelsem? Ormana mı gitsem, fight'a mı gelsem? Sizler de fark etmişsinizdir onu. Güzel, canlı yeniledi. Bundan sonra bir fight çıksın diye dua ediyordur şu an Emirhan. Hadi biraz önce vardı, şimdi de çıksın. Leslie'yi kule altına gördü. Parşa'nın üstüne doğru oynadı. Parşa'yı durdurdu ve işini bitirdi. Çok güzel oynadı. Tam kuş olup uçacaktı ki nereye gidiyorsun dedi ona. Dur bakayım dedi.
Atlas'tan muazzam bir toplama. Benedetta ultisini seriyor ama Benedetta'ya oradan kill kalmıyor arkadaşlar. İki tane asist almayı başardı. Rakibi bayağı bir darlıyorlar şu anda. Bütün kulelerini yıkmaya çalışıyorlar. Karina geri çıktı artık. Karina faktörü varken biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü Karina bu maçta iyi işler yaptı arkadaşlar. Yani bayağı bir kill aldı. O yüzden ona dikkat etmek lazım şu süreçte. Rakip ormanlara da dadanmaya başladılar. Bundan sonraki süreçte Benedetta'dan farklı hareketler de bekliyoruz. Kolektör kostümü çok güzel. Emir'in performansı şu ana kadar benim hoşuma gitti. Daha iyisini de görebilirdik belki ama bakalım ilerleyen süreçlerde belki daha iyi Benedetta'lar görürsünüz. Bir şey diyemeyeceğim. Lord fight olur mu diye bekliyorum ama Lord'a girmeyecekler sanırım. on ikiyi bekleyecekler. Grok takımını görüşlüyor. Emirhan tekrardan ormanlarını hızlı bir şekilde alıp ondan sonra takımının yanına dönecektir. Orada Kadita, Atlas bir nevi böyle pusma çabasındalardı. Hani birini tekler miyiz falan diye ama beceremediler. Üst koridordan Karina şu anda minyonları ittiriyor. Büyük ihtimalle o kuleyi alacaktır diyeceğim ama yo, Benedetta da oraya gitmekten vazgeçti. Düşeceğini düşündü sanırım. Alt tarafta bir fight oldu. Parça ultisini açtı. Benedetta'nın takımı, yani Emir'in takımı bayağı bir hasar yemiş durumda. Emir oraya oynayacak mı? Ultisini serdi. Parçayı yakalayamadı. Lesley'in işini bitirdi. Gro'nun işini bitirebilecek mi? Hayır. Oradaki amaç aslında Parçayı kuş olmadan tutmaktı ama onu yapamayınca da Lesley'e yönelip işini bitirdi. Şu an rahat bir şekilde Lord alacaklar. Dakika on iki oldu. yirmi dörde on beş üstünlükleri var. Takımın yirmi dört skorunun on dördüne Emir'in direkt katkısı var arkadaşlar. Lord'u aldılar. Bu Lord'la birlikte oyunu bitireceklerdir diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde rakip maviyi aldı mı? Aldı. Evet arkadaşlar. Lord mid'den geliyor. Osman Cavit yukarıdan minyonları ittirecek. Mid'den de ittirebilirler derken Van Van Chu'ya yakalanacaktı derken Chu'nun işini bitirebilirler mi? Evet. Şu an pasifiyle birlikte Chu'yu yakalamaya çalışıyor. Van Van'dan muazzam hasar derken Van Van'a dedi ki ya kardeşim ben alayım onu dedi ya. Gameplay çekiyorum burada. Ben alayım dedi. Kule altına girdi. Ultisini serdi. Parçayı tutamadı oradan. Ama rakipleri geri püskürdü. Şu an rahat bir şekilde oynayacaklar. Tekrar kolluyor. Girecek orada Parşa'ya ya da Lesley'e. Lesley'i yakaladı ama Lesley'den güzel bir skill geldi. Emir yeniden doğdu. Mid'de fight olduğunu gördü. Lesley'in işini bitirebilir mi? Lesley fiske atarak oradan kaçmayı başardı. Üstüne de zorlamadı zaten çünkü ormanlarına henüz dönmemişti. Şu an mavisini aldıktan sonra Red'ine yönelebilir mi? Ya da belki takım arkadaşına bırakır. Onu da bilemiyorum. Lord'u alacaklar aynen. Zorlamadılar. Belki zorlasalar bir şeyler yapabilirler miydi? Hiç o riske girmediler arkadaşlar. Yani zorlama riskine girmediler. Rahat bir şekilde Lord'u alıyorlar. Grok geldi ama Grok çok geç kaldı. Şu an mid'in görüşünü, mid'in hakimiyetini bayağı bir almışlar.
Yukarıda Parşa'nın minyon tuttuğunu gördü. Parşa'yı durdurabilecek mi? Yok. Parşa haritanın dışına çıkıp gitti arkadaşlar. Mid'den oyun bitebilir mi? Lezzey'i yakaladı. Lezzey'in işini bitirebilir mi? Canı çok az. Ultisini serdi. Lezzey'in işini bitirdi. Parşa'ya da direkt girecektir. Parşa'nın işini bitirebilecek mi? Çok güzel kaçtı oradan. Kuş olup uçtu gitti Parşa. Oyunu bitirecekler büyük ihtimalle on iki üç dört arkadaşlar. Güzel bir Benedetta oyunu izledik. Bazı yerlerde istediğini yapamadı Emirhan ama genel olarak baktığımız zaman güzel bir performans sergiledi diyebiliriz Emirhan için. Zaten maçın M V P'sini aldı. Çok güzel bir oyun oynadı. Güzel bir performans sergilediğini düşünüyorum. iki üç küçük hataları vardı ama olsun. Siz Emirhan'ın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin arkadaşlar. Abonelerim hesabımda oyun oynuyor. AHOO serisinin bir parçası olmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Discord sunucusundan benimle iletişime geçiyorsunuz. Global Lig, T R takı falan istemiyoruz. Yeter ki oynamış olduğunuz Hero'nun hakimi olun. Evet arkadaşlar, abonelerim hesabımda oyun oynuyor. Yani AHOO serisinin on beşinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.